Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Örgü kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben size bugün yine Alize'nin Angora Gold ipiyle geldim ve her zaman kullandığım tığımı da kullanacağım. iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Bugünkü modelimi istediğiniz bütün örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok kolay ama çok şık görünümlü bir model olacak arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden modelin yapımına geçelim. Ben şöyle ipimi ve tığımı hemen, tabii kameram da bu sırada sallandı. Hemen tığımı ve ipimi yanıma aldım ve modelimin yapımına geçiyorum. Şöyle öncelikle bir tane kilit zinciri yapıyorum ve devam ediyorum. Zincirler hazırlayacağım arkadaşlar. Zincirlerimi hazırlarken de sizler için küçük bir hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaştığım modellerden anında haberdar olursunuz. Videolarıma yorum, beğeni yaparak da kanalımın ilerlemesi adına bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım. Bu kadarı benim için yeterli. Şimdi şöyle tığımı ipime takıyorum. İleri doğru gidiyorum. Şöyle dördüncü veya beşinci zincirime giriyorum. Buraya bir tane şöyle ikili ilmek alıyorum. Tığımı tekrar ipime aldım. Yine aynı zincirin içine yine iki tane ilmek alıyorum ve bu üç ilmeğimi birden kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İleri doğru gidiyorum. Üçüncü zincirime bir tane şöyle sık iğne yapıp zincirimi sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum tekrar. Yine üçüncü zincirime gidiyorum. Bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Yine üçüncü zincirime <clears throat> bir tane sık iğne yapıyorum ve zincirimi yine sabitliyorum. üç tane zincir çektim. Üçüncü zincirime gidiyorum. Bu defa iki ilmeğimi alıp yarım trabzan yapıyorum. Tığımı ipime doluyorum. Aynı zincire yine girdim ve iki ilmeğimi aldım. üç ilmeğimi birden kapattım. Bu şekilde yarım trabzanlarımı birleştirip bir trabzan yaptım. Arada iki zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde önce yarım, yine bir tane yarım ve hepsini birden kapatıyorum. Bu şekilde bir görüntü oluşturduk arkadaşlar buraya. Şimdi tekrar üç tane zincirimi çektim.
İki zincirimi atlıyorum, üçüncüye giriyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. iki tane atlıyorum, sık iğne. bir, iki, üç zincir. Atlıyorum, sık iğne. bir, iki, tekrar üç tane zincirimi çekiyorum ve burada yapmış olduğum şeklin aynısını buraya da yapacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapmıştık? Üçüncü zincirimize girdik. Yarım trabzan yaptık. Yine yarım trabzan yaptık. Üçünü birden kapatacağız. Arada iki zincir. Yine aynı şekilde ilk yarım trabzan, iki ilmeğimi aldım. Yine yarım trabzan, iki ilmeğimi aldım ve bitirdim. Böyle şekil yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben burada sırayı bitireceğim. Sizler yapmak istediğiniz şekle göre bu şekilde yuvalar ve bu şekilde trabzanlar yaparak devam edeceksiniz. Şimdi sıranın sonunu nasıl bitiriyorum? bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirime bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. Üçüncü zincirimden şöyle bir tane ikili trabzan yapıp sırayı bu şekilde bitiriyorum. Şimdi modelimi döndürdüm. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hatta bu dönüş olduğu için dört tane yapalım. Ve buradaki üç zincirlik boşluğuma giriyorum. Şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Şimdi buradaki üç zincirlik boşluğa giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir, tığım ipime doladım. Bu birleştirme yaptığım yere giriyorum. İkili trabzan. Bir tane zincir. Şimdi bu ortaya giriyorum. Şurada ortada iki zincir çekmiştik ya, oraya girdim. Bir zincir çektim. Yine bir tane daha oraya trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar bir tane zincir. Bu defa diğer trabzanın birleşim yerine. Tekrar bir tane zincir. Tığım ipimi aldım. üç zincirlik boşluğa. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde trabzanlar yaptık. Aralarda birer zincir çektik ve trabzanlar yaptık. Şimdi bir, yine bir tane zincir çekiyorum ve buradaki bakın iki tane yuva oluşturmuş olduk şu ortalara. İçine girdim, bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir ve diğer boşluğuma da bir tane şöyle sık iğne yapıp buraya da bir yuva oluşturmuş oldum. Bir tane zincir, üç zincirlik boşluğuma trabzan. Bu şekilde arkadaşlar, bakın yine buradaki boşluğun içine de buradaki gibi sık iğneler yapacağım. Yani bir tane buraya, bir tane buraya, iki tane araya, bir tane buraya ve bir tane buraya. Tamamlayacağım ve yine buraya bir tane yuva oluşturacağım. Şu kenarda sizlerle buluşacağım. Modeli ilerletelim ve sonrasında buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın buraya da aynı şekilde trabzanlarımı uyguladım. Şimdi kenardayım. Burada yine yuvamı oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. üç zincirlik boşluğa giriyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Arada bir zincir ve buradaki tepeye giriyorum. Bir tane trabzan buraya. Bir tane zincir. Buradaki zincir boşluğuna giriyorum. Bir tane trabzan ve bir tane daha zincir. Yine aynı boşluğa bir tane daha trabzan yaptım. Buraya yarım model kurmuş olduk arkadaşlar. İki tane tam model, bir tane yarım model. Şimdi modelimi döndürdüm. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Şimdi bakın şuraya modelimi döndürdüm. Hemen bakın buradaki ilk boşluğa giriyorum. Hatta şuradan şöyle bir tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve buradaki diğer bakın zincir boşluğuna giriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir. Şurada bir tane tek yuva yapmıştık bakın. Hemen buraya girdim. Şöyle ikili trabzan yaptım. Hemen bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. İki zincir. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir. Şimdi bakın şurada bir, iki, üç tane boşluğumuz var. Buradaki boşluğa giriyorum. Yani şuradaki trabzan tepesine bir trabzan yaptık ya. Buraya giriyorum, hemen yanındaki boşluğa sık iğne. bir, iki, üç zincir. Bir sonrakine. bir, iki, üç zincir. Bir sonrakine. Bakın yine hemen şuradaki trabzanın yanında bitirdik. bir, iki, Tekrar üç zincir çekiyorum ve buradaki boşluğa giriyorum. Yarım trabzan. Yine yarım trabzan ve kapatıyorum. Arada iki zincir. Tekrar buraya giriyorum. Burada yarım trabzanlarımı birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Bakın tam şu ortadaki model üzerinde kalan boşluklara giriyorum. Sık iğne bir, iki, üç zincir. Sık iğne bir, iki, üç zincir ve sık iğne. Yani şimdi burada bir önceki yapmış olduğumuz gibi yuvalar oluşturduk arkadaşlar. Şimdi yapacağım işlem ise burada. Şimdi burada da yapacağım işlem bir, iki, üç tane zincir çekiyorum, tığım ipimi alıyorum. Bakın buraya bir tane yuva oluşturmuştuk. Yarım trabzan, yarım trabzan ve kapat. İki tane zincir ve buraya yine bir tane tek trabzanla modeli bitiriyorum. Şimdi döndürüyorum. Şöyle bir görüntümüz oldu bakın. Şimdi modeli döndürdüm ve devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Buradaki ilk boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan, bir tane zincir. Bu defa trabzan tepesine bir trabzan, bir tane zincir ve şimdi bu üç zincirlik boşluğa bir tane trabzan. Bir tane zincirimi çekiyorum. Hemen buradaki tepeye gidiyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Diğerine sık iğne. Burada yine bir yarım trabzan oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi yine devam ediyorum. Bir tane zincir ve buradaki boşluğa giriyorum. İkili bir trabzan. Bir tane zincir, trabzan tepesine bir trabzan. Bir zincir, aradaki boşluğa bir tane, bir zincir, bir tane daha. Bir tane zincirimi çektim ve bu sefer trabzan tepesine gidiyorum. Bir tane zincir, üç zincirlik boşluğa. Buradaki trabzanları da tamamladık. Bir tane yine zincir çekiyorum. Çekemedim tabii, tiftiğine takıldı. Hemen buradaki tepeye gidiyorum. Buraya bir tane küçük yuva oluşturacağım. üç tane zincir ve bir tane de tepe buraya oluşturduk. Bakın yuva. Şimdi buraya da aynı şekilde ben trabzanlarımı tamamlayayım. Bakın şöyle bir göstereyim modeli. Buraya da aynı şekilde trabzanlarımı tamamlayayım ve sonda tekrar buluşalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı da trabzanlarımı tamamladım. Şuraya iki tane yapacaktım arkadaşlar. Araya bakın, ben şaşırdım, sizler şaşırmayın. Şu araya yapacağımız trabzan sayısı iki. Bunu da böylece bir daha hatırlatmış olduk. Araya iki tane trabzan tepesine bir tane bu şekilde. Bir tane zincir ve bu üç zincirlik boşluğa da girdim. Bakın bir tane trabzan buraya yaptım. Yani şuradakinin aynısını buraya yaptım. Şimdi buradaki son trabzanımı yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Buradaki oluşturduğum yuvaya girdim. Bir sık iğne yaptım. üç tane zincir çekip bu ilk başta yaptığım sık iğneye giriyorum ve bir tane buraya sık iğne yapıp buraya küçücük bir yuva oluşturmuş oldum. Böyle bir şeklimiz oldu arkadaşlar. Model kaydırmalı bir model. Bakın burada bir yarım modelimiz var ve burada da yine yarım bir modelimiz doğdu. Şimdi nasıl modele devam ediyorum? bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Buradaki boşluğa girdim. Yarım trabzan. Tekrar bir yarım trabzan daha ve kapattım. Şimdi bir, iki, üç zincir. Bakın nereye gidiyorduk? Şurada model yaparken tepeye yuvaları yaparken nereye gidiyorduk? Şuradaki trabzanların ortasında kalan boşluklara. Yani hemen bakın ilk trabzanın yanındaki boşluğa girdim. Bir tane sık iğne. Üç tane zincir, diğer boşluğa. Üç tane zincir ve diğer boşluğa. Şimdi buraya iki tane yuva yaptık. Bir, ipimi biraz dolayayım arkadaşlar. Üç tane zincir çekiyorum. Bakın burada tam trabzanların tepesine önce iki yuva sonra bir yuva yaptık. Bu bir yuvaya giriyorum. İkili trabzan yarım olarak ve kapatıyorum. İki zincir, yarım trabzan, yarım trabzan ve kapatıyorum. Bir, iki, üç zincir. Nereye gidiyordum yine? Şu üçlüye. Bir tane sık iğne. Şimdi arkadaşlar modeli ben aslında tekrar başa döndürmüş oldum. Yani bakın şurada ne yaptıysam burada da aynısını yapıyorum. Bakın kenarda zincirden sonra ikili trabzanları toparladık. Bir tane yaptık. Burada üç zincirden sonra yuvalar oluşturduk. Bakın onlar da burada. üç zincirden sonra şuraya şu küçük su taşı görünümünü verdik. O da burada. Buraya kadar geliyoruz. Yine buraya bakın şöyle yuvalar oluşturacağız. Şuraya ve şuraya sık iğneler yaparak arada üç zincir çekerek ondan sonraki üç zincirde de şuraya bu modeli kuruyoruz. Ve köşeye geldiğimizde ise Burada da yine burada ne işlemi yaptıysak onu yapıyoruz. Yani şuradaki ilk, hatta yapalım arkadaşlar orayı, hiç kafanız karışmasın. İlk modeli de nasıl sonda bitireceğiz onu da görelim. üç zincir çektim. Çünkü anlatmayla pek e, anlatabildiğim söylenemez. Aş-, yani uygulamalı olarak yapalım. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya ikiyi oluşturduktan sonra hemen buraya ikili trabzanlarımı yaptım, kapattım. Yine buraya aynı işlemi yapıyorum. Kapatıyorum. Şimdi bakın bir, iki, üç zincir. Şurada ne yapmışım? Zinciri sabitlemişim. Burada zinciri nereye sabitleyeceğim? Bakın burada model görünümü vermiştik. Buraya giriyorum. Sabitliyorum. Bakın burada bir üç zincirimiz var ve trabzanımız var. üç zincir ve buraya da şöyle küçücük bir trabzan yapıp modelin bu sırasında bitiriyorum. Dönüşte ise zaten yapacağımız işlemde bakın şuradaki işlemin aynısı. Buraya bir tane küçücük yuva oluşturacağız. Ondan sonra da trabzanlarımızı zincir, trabzan tepesi, iki tane ortaya, trabzan tepesi ve buraya olmak üzere devam ettireceğiz. Yani modeli tekrar başa döndürdük. Aslında biraz karışık gibi görünebilir ama <clears throat> yani yaptığınız zaman hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Model böyle tıkır tıkır kendi kendine gidebilecek bir model. Şimdi bakın böyle ufak bir parça üzerinden anlattım. Tekrar nasıl başlayacağız onu da gösterdim. Eğer hızlı anlattığımda düşünüyorsanız videoyu hafif yavaşlatıp o şekilde izleyebilirsiniz ya da başa sarıp izleyebilirsiniz. Şimdi bu küçük parçam bir de sizler için daha önce de bir çalışma yapmıştım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bakın ilerleyince de böyle çok şık, çok güzel bir görüntü alıyor arkadaşlar. Modelin iki yüzünü de kullanabilirsiniz. Bence çok güzel, her örgünüzde de kullanmanız gereken bir model diye düşünüyorum. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir yorumu, bir beğeniyi lütfen unutmayın.